Poppy Playtime Chapter dört en hikaye odaklı Poppy Playtime bölümü olduğu için haliyle birçok da gözden kaçan detay içeriyor. Şimdiye kadar oyun hakkında yüzeysel olarak çok konuştuk. Bugün oyunun gizli yerlerini, göndermelerini, bize vermiş olduğu ipuçlarını, gözden kaçan detayları ve daha pek çok şeyi konuşacağız. Evet, yanlış duymadınız. Oyunun kendi içindeki ve gelecek oyunlar için olan detaylarının yanında bazen oyunda gerçekleşen olayları bize önceden belli ediyorlar. Detay bir. Huggy'nin dönüşü önceden belli edildi. Aylardır bu kanalda Huggy'nin bu chapter'da döneceğini A R G'ler üzerinden anlatıyorum. Ama bu videoda A R G'lerden değil direkt oyun içindeki detaylardan bahsedeceğim. Biz zaten Chapter ikide Huggy'nin düştüğü yeri ve sürünerek havalandırmaya girdiği bölümü görmüştük. Bu oyunda da bize saldıran bazı küçük Huggy'lerin finaldeki Huggy gibi kolunun olmamasından tutun da oyundaki puzzle'lar içine saklanan kelime ve resim oyunlarına kadar. Hatta bölüm başı V H S'te Huggy seni davet ediyor yazısına kadar aslında bölüm boyunca Huggy'nin bize sonda döneceğini belli ettiler. Ama biz son sahneye gelinceye kadar bunu anlamadık. Oyunlarda, dizilerde, filmlerde buna foreshadowing denir. Yani senarist bize sonlara doğru olacak bir şeyi önceden farklı ipuçları ile verir. Bu bölümde de Huggy için bu çok vardı. Biraz da oyunun içindeki hikaye için önemli olan ve hiçbirimizin muhtemelen fark etmediği bir detaya geçelim. Detay iki. Riley. Bu arada bu detayları araştırmak, video çekmek vesaire hepsi çok uzun iş. Zamanımı çok alıyor. Bunların boşa gitmemesi için lütfen videoya like ve yorum desteği yapmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bölümde Riley isimli birinin tuttuğu günlükleri mektup halinde buluyorduk ve deneylere nasıl tutulduğunu, nasıl kandırıldığını, nasıl bu işe uyandığını ve neler yapıldığını öğreniyorduk. Büyük ihtimal bu detayı fark etmediniz ama tam olarak notlara uyan bir oyuncak cesedi buluyoruz. Riley hücrelere gidecek olan anahtarı doksan beş faciası zamanında yemiş ve yutmuş. Çürümüş midesine yakın bir yerden anahtarı alıp hücreleri açıyoruz. Bu anahtarı gelecekte bizim işimize yarar mı diye yuttu. Yoksa çok mu aç kaldı bilmiyoruz. Detay üç. Riley aslında Kissy. Riley oyuncağı hakkında bir teori var. İlk başta kulağa saçma gelebilir ama bütün parçalar yerine oturuyor. Bildiğiniz gibi huggywuggy bin yüz yetmiş kodlu deney. Kissy'nin de notlarda bin yüz yetmiş iki olduğunu öğrendik. Huggy oyuncağını dişileştirmeye çalıştılar. Daha doğrusu uysallaştırmaya. Bildiğiniz gibi bu bölüm başarısız oyuncaklarla itelenmiş bozuk oyuncaklarla doluydu. Mesela Huggy bin yüz yetmiş kodunda ama ondan önce bir sürü başarısız Huggy de vardı. Huggy deneyinde başarılı olduktan sonra onun farklı bir versiyonunu yapmaya çalıştılar ve bunu Riley üstünde denediler. Başarısız oldular. Ama daha sonraki deney olan bin yüz yetmiş ikide uysal bir huggywuggy versiyonu üretmeyi başardılar. Gördüğünüz gibi Riley hiçbir şeye benzemeyen daha farklı pembe bir oyuncak. Başarısız bir Kissy versiyonu.
Detay dört. Kissy ve Poppy aslında kim? Kissy sadece Huggy'nin bir tık uysal versiyonu olamaz. O Elliot Ludwig'in kızı değil miydi diye soranlar olabilir. Çünkü şimdiye kadar Poppy'yi hep Stella, Kissy'yi de Ludwig'in kazada yaralanan ve ölen ve onu geri getirmek için uğraştığı kızı olarak biliyorduk. Hep böyle belledik. Ama bu bölüm ile kartlar yeniden dağıtıldı. Oyun boyunca Poppy'nin sürekli başka oyuncakların diline dolandığını, V H S'lerde Smiling Critters ile konuşmamızda doktorun söylediklerinde hep onun hakkında kötü yorumlar olduğunu gördük. Sürekli her şeyi onun başlattığını duyduk. Hatta kendi ağzından da bunu duyduk. Chapter ikinin silinen sonunda Poppy ile konuşmamız daha farklıydı. Poppy çok fazla şey yaşandığını ve bunların sorumlusunun kendisi olduğunu söylüyordu. Ama daha sonra bu kadar fazla açık vermenin erken olduğunu düşündüler ve bu bölüme saklamışlar. Poppy ve diğer çoğu kişi her şey Poppy'den dolayı başladı diyor. Poppy de kendini suçluyor. bin altı ile Poppy arasındaki konuşmada da bin altı başından beri her şeyin Poppy ve onunla alakalı olduğunu söyleyip onun eve dönme vaktinin geldiğini söylüyor. Bu durumda şu an en mantıklı durum Poppy'nin Elliot Ludwig'in kızı olma ihtimali. Yani her şeyi başlatan kişi olma ihtimali. bin altıyı da Elliot Ludwig olarak değerlendiriyorduk ama oyundaki gizli bir kaset bunu biraz değiştiriyor. Detay beş. Gizli Poppy kaseti. Doey'den kaçarken tam kayalar devrilmeden bir kaset almamız gerek ve bunun oynatıcısını bulup oynattığımız zaman Poppy'nin Denek bin altıya olan nefretini açıkladığı ve babasına seslendiği bir kaset öğreniyoruz.
It was awful. So, so awful. I didn't want... This wasn't what I... I thought we were gonna leave. Leave the factory. Not this. All those people. Prototype says we can't leave. Not now. Not ever. I hate him. I hate him, and I hate this place, and I hate that he's... right. He explained everything, and he's right. We can't leave. It's too risky. What they did to us, we can't ever let it happen to us or anyone ever again. Doesn't make me feel better about the bodies, though. What he was saying about them. I know there's not really another option. The toys will starve otherwise. They'll die. But it's still disgusting.
I wish you were here, Dad. I could really use one of your talks right about now. You'd know what to say. When you were running this place, you always knew what to say. I miss you.
Detay altı. Yarnaby ölmedi mi? Doe'den kaçarkenki tek detay bu değil. Bu sizin bana yayınlarda falan söylediğiniz bir şeydi. Ben inanmamıştım, yanlış görmüşsünüzdür falan demiştim. Ama detayları araştırırken böyle bir şeyin gerçekten olduğunu gördüm. Doe yavaş yavaş kontrolü ikinci kişiliğine kaptırırken arkada bir yaratığın hareket halinde olduğunu görüyoruz. Yanmış Yarnaby'ye çok benziyor. Sizce bu kim olabilir? Ben kesinlikle oraya öylesine konmuş bir şey olmadığını düşünüyorum veya bu bir bug falan da değil bence. Siz ne düşünüyorsunuz? Fikirleriniz neler? Yorumlarda sohbet edelim. Detay yedi. Limon detayı. Limon sonradan Chapter bire eklenmiş ve Poppy Playtime evreninin içinde çok garip ama ürkütücü bir detay olarak kalmıştı. Chapter birde Huggy Wuggy'den kaçtıktan sonra aşağıda bir limon buluyorduk. Garip sesler çıkarıyordu ona dokunduğumuz zaman ve daha sonra da ölüyorduk. Bu limon detayı tam olarak neydi diye çok düşünmüştük. Bu detay Chapter üçte işimize yarar dedik ama öyle bir şey olmadı. Chapter üçte önce limon falan paylaştılar ama bir işe yaramadı. Chapter dörtte işimize yarar dedik. Yine öyle bir şey pek olmadı ama limon detaylarını farklı ve pek çok yerde tekrar gördük. Hapishane koğuşunun arka kısmında aynı Chapter bire benzer sesler çıkaran ve ona da benzeyen ama daha oyuncaksı bir limon gördük. Bu detay yani yine bizi karşılamış oldu. Sadece burada da değil. Limon çizimleri fabrikanın bazı yerlerinde bizi karşılıyor. Chapter üç zamanında da bunun üstüne biraz gittiler. Burada dikkatimi çeken detay bu oyuncak ile uyku gazının içine girince ağzının falan hareket etmesi. Sanki ilk oyuncak deneylerinden biri gibi. Limon diliyle konuşuyor, yani sadece limon diyebiliyor. Esrarengiz kasabada nasıl Şimeblak diyerek kendini açıklamaya çalışan biri vardı. Sadece o kelimeyi söyleyebiliyordu, o mantık. Yani öyle bir şey olabilir. Ama canlı olduğuna eminim. Peki şimdiye kadarki bütün detaylar buna mı hizmet ediyordu? Bence hayır. Bence ileride çok daha büyük bir şey olacak bununla ilgili ve bunun minik ipuçlarını veriyorlar. Bu limon mevzusuyla gelecek bölümlerde tekrardan karşılaşacağımızı düşünüyorum. Detay sekiz. Soyunma odasındaki gerçek resimler. Bir ara eskiden orada çalışanların soyunma odasını görüyorduk. Bu detay çok önemli değil ama tatlı bir detay. Bazı dolaplarda gerçek fotolar var. Mesela bir dolapta kedi fotoğrafı var ama gerçek hayata dair, yani muhtemelen oyun geliştiricilerinden biri kendi kedisini falan oyuna eklemek istedi. Sanki oradaki çalışanın kedisi gibi. Oradaki çalışanlar da kaza oturtuldu. O kedi Allah bilir artık ne yapıyor. Detay dokuz. Gizli oda. Oyunda God tuzağına düştüğümüz kısımlardan önce, yani oyunun başlarında ilerlerken karşımıza üç tane kapı çıkıyordu. Sağdaki kapıdan gidiyorduk ve hikayeye devam ediyorduk. O logoyu diğer odadan bularak önümüzdeki odaya da girebiliyoruz. Burada doktorun bizi sürekli izlediğini duvara kanlar ile yazmışlar. Burada ayrıca bulduğumuz bir V H S kasetiyle Doktorun karanlık yüzüne daha oyun başlarındayken iyice şahit olabiliyoruz.
Oh, God. No, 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 no.
What?
Doctor! Doctor, what's going on? What's happening? It's...
Yes. Yes, I can hear it. Hmm. They've staged quite the rebellion. <laughs> Remarkable. one zero zero six.
How could this happen? There's fail-safes, security measures. They... It's impossible.
Personal agendas have long been the downfall of this company. Is it unreasonable to believe there were conspirators? Playtime is filled with vipers and backstabbers.